Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFA Dünya Kupası'nda şey yapıyoruz. Dünya Kupası almak için maça girdim Arjantin'le. Şöyle Messi'ye de pasımızı atalım. İlk yarıdan başladım arkadaşlar. Çünkü ilk yarıyı ben oynamıştım. Aklıma yeni geldi videoyu çekmek. Videoyu hemen başlattım. Devam ki. Lewandowski ayağına kaysak falle oynuyoruz. Birazdan ayağına kayacağım arkadaşlar adamların. Martinez go. Aa, nasıl ya? Arkadaşlar o gol olmalıydı. Di Maria. Gol. Hadi bakayım. Gol. Gol. 7-0 yeniyoruz. Ayağına kaydım adamın. Penaltı istiyorum. Messi gel gel. Paul. Messi. Ne? Takım arkadaşım offside'landı. Of ya. Galiba Martinez çıktı arkadaşlar. Orada M harfini gördüm. Paul. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. İzlenmeler bayağı düşmüş. O yüzden like atın. Daha çok video gelsin. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ah. Bu videoya 4 like bekliyorum arkadaşlar. 4 like gelirse çok sevinirim. Messi. Messi. Messi, Messi ve gol arkadaşlar. Messi golü. Hadi bakayım. Lewandowski başlattı santradan. Di Maria. Arkadaşlar önceki videolarımı izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Önceki videomda kart açılımı yaptım. Bu videomda da futbolcuları oynuyorum. Futbol oynuyorum işte. Di Paul'dan da gol. 10-0'a yeniyoruz. Dünya Kupası'nı bence alırız arkadaşlar biz. Ne dersiniz? Maç niye dondu ya?
Ne oldu ya? Neyse arkadaşlar, ben geri geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Benim oyun gitmiş ya. En baştan maç yapamam ben arkadaşlar. O yüzden şuradan şey katalım. Karşı atak. Buradan ilerleyelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Arjantin'e karşıdaki isim. Bizde tabii ki de olmazsa olmaz Konyaspor. Konyaspor'dan şehrimi de anlamışsınızdır arkadaşlar. Konya tabii ki de. Benim fırsatlarım çok düşük. Adam iyi oynuyor galiba. Karakterlerine bakalım. Oha oha. Bunu Cristiano Ronaldo da kötü ya. Ronaldo. Sevmem ben Ronaldo'yu. Buradan paslı yaparak. Aa, be. Oha. Abi paslı yapacağım. Şöyle gel pasa. Gel gel gel. Talbi. Gol. 3-1 oha. Arkadaşlar yenileceğiz galiba bu maçta. Gel pasa. Gol. Aa, dışarıda. Hadi lan. Arkadaşlar hiç girmiyor ya. Müthiş fırsat bir gelse full önüme. Yine gitti. Bu penaltılar olsa şaşırırım. 2-7. Yes. Aga be. Kaçtı top. Messi. Ay, Messi neredeydi lan, göremedim. Ya o 9-2 ya, kaybettik arkadaşlar. Bari bir tane gol atayım son saniyeden. Müthiş fırsat bile denk gelmedi. Ah be. Full adam Cristiano Ronaldo'yla atmış. Neyse olsun arkadaşlar. Bir daha maça girelim. Oy oy. Rakip bulunuyor. Girdik arkadaşlar maçımıza. Manchester'deyiz arkadaşlar.
Yükleniyor maçımız. Yüklendi arkadaşlar. Alexander var adamda. Yenilebiliriz ama bizde de Messi var. Buradan pas atalım, sıkışırım çünkü. Ve gol. 1-1. Gol 2-2. Robertson varmış adamda. 3-3. Hayır 4-3. Olmaz olmaz 4-3. Eşit diyeceğim. Aa, top dışarıda arkadaşlar ya. Aa, korner oldu orada. Bu gol, bu gol ama. Gol. Allah, müthiş fırsat göremedim ve gol. 6-5. Şöyle geldik. Alexander atmış adamlarda ve korner yine ya. Messi pas. Kalbi vurdu ve gol arkadaşlar. Arada 2 gol var fark. Abi 3 gol var ya. Kaybettik bence. 2 gol eksik arkadaşlar. 0 saniyede atamayız. Aynen. Nasıl yenildik ya? Neyse farklı maça geçelim. Bu maçtan sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Yavaştan. Hemen bu maçı alabiliriz bence. Girdik arkadaşlar. Ya adamın takımı çok kötü ya, yeneriz. Başladı. İlerle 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 ilerle. Ah be. Out.
Şöyle şöyle hemen. Lan orada adam yokmuş ya. Görünmedi arkadaşlar. Gel pası, gel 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 gel. Talbi. Senden de Messi'ye. Messi gel geri. Aa. Hocam penaltı ya. Ayağıma vurdu. Kaydı işte. Hadi Messi. 1-0 arkadaşlar. Messi. Messi, Messi, Messi. Hadi bakayım. Maçımızın ilk yarının bitmesine az kaldı. Paslaşarak ilerleyelim. Aa. Hep kaçırıyorum orada ya. Ya ne penaltısı hocam ya. Allah'tan sarı kart yemedi. Hayır, o gol, o gol, o gol, o gol. Oha, out oldu. Şöyle bu boş, hemen pas verelim. Messi. Bir pasa vurdu ve gol. Koreli'nin en iyisi vurdu golümüzü. Da ilk yarı bitti, bitecek. Az kalmış. Lan o. Şöyle pas. Ya ne offside hocam ya. He. Neyse vursun. Vurdu. Maç başladı. Uf, roşet'i denedi oradan ya. Aa, adamdan çıktı. Ben bir şey yapmadım. Taç adamdan oldu ya. Tam taç olduğunda devre arası oldu. Benim şansım çok güzel arkadaşlar. O top ben alırım. Çat kayacağım. Ama ben niye geri pas yapıyorum? İkinci yarının bitmesine de az kalmış. De Jong. De Jong. Aa, ah be.
Messi. Messi, Messi. Gel gel gel. Gol. Messi ile. Haydi bakayım. İyi oynadık orada. Gel geri, gel ileri ve gol. Messi'nin gücü arkadaşlar. Hadi bakayım. Talbi. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Messi. Messi. Bu da golü. Bu da golü, bu da. Oo. Ben kaçamam arkadaşlar. O çıkardı, çıkmadı. Messi. Gol arkadaşlar. Messi ile iki tane gol attık. Maç bitiyor. Son 7 saniye kalmış arkadaşlar. 7 saniye sonra videonun sonuna gelelim. Şöyle pasa geçelim. Messi. Aa, maç bitti arkadaşlar. Neyse, bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım izlediğiniz için keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve